Asker çekme planı ve uygulamasıyla ilgili olarak da düşündüğümüzde.
Evet, şimdi şöyle bir durum söz konusu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın uyarısı direkt aslında orada Esad rejimi devrildikten sonra sahadaki en önemli, yani Esad'ın en yakın müttefikleri olarak nitelendirebileceğimiz Rusya ve İran'ın buradan çekilmesiyle, yani askeri denklem dışına itilerek bu sahadan çekilmesiyle birlikte Türkiye'nin pozisyonu çok güçlü bir konuma geldi Suriye'de. Ama şöyle bir durum var. Esad'ın devrilmesiyle birlikte İsrail buradaki etki alanını genişletmek için hemen operasyona başladı. Yani zaman kaybetmeden ilk önce ne yaptı? Esad döneminden kalan bütün askeri tesisleri, altyapıların hemen hemen hepsini %90 oranında yok etti. İkincisi, Birleşmiş Milletler tarafından tampon bölge olarak ilan edilen işte Golan Tepelerinin de dışına çıkarak bazı bölgeleri de işgal ederek işgali genişlendirdi ve artı Şeyh Dağı mesela bunlardan biri, Birleşmiş Milletler'in tampon bölge olarak nitelendirdiği alan olmasına rağmen ve üsler inşa etmeye başladı. Şimdi bu ifade, çünkü dolayısıyla bu ifade direkt olarak aslında İsrail'e yönelik bir uyarıdır. Hiç olmadığımız kadar ben şöyle düşünüyorum.
Mesaj doğrudan İsrail'edir diyorsunuz.
Çünkü Suriye'de iki taraf var. Suriye'nin istikrarını isteyenler, tekrar toparlanmasını isteyenler, ordusunu tesis etmesini isteyenler, kamu düzeninin tesis edilmesinden yana olanlar. Türkiye bunun başat şeyini çekiyor. Bir de Suriye'nin istikrarsız bir şekilde devam etmesinden yana olan ülke var. Bunun da adı İsrail. Neden? Çünkü İsrail için Suriye'de istikrarsızlık demek kendi etki alanını genişletmek için çok ciddi bir avantaj. Burada farklı etnik ve dini gruplar üzerinden İsrail burada nüfus alanını güçlendirmek istiyor. Ve Suriye sahasını Türkiye ile kendisi arasında bir tampon bölge olarak nitelendiriyor. Şeydir mesela Arzu Mevut Grand İsrail projesi var biliyorsunuz İsrail'in. Şimdi bunu <clears throat> İsrail içerisinde bir takım STK, bir takım marjinal gruplar dile getirse biz deriz ki yani bu meczupturlar, yani dikkate almamak lazım, üstünde durmayız. Ancak İsrail'i yöneten siyasi elitler, askeri elitler, bakanlar, başbakanlık düzeyinde hatta açık bir şekilde Grand İsrail'den, Arzu Mevüt'ten işte haritalar yayınlıyorlar, bunun üzerinde duruyorlar, kendi kamuoyu oluşturuyorlar vesaire. Şimdi böyle bir harita, böyle bir Grand İsrail projesi önünde de Türkiye'yi ciddi bir engel olarak görüyorlar. Yani orada bir karşı karşıya gelme ihtimali var. Dikkat ederseniz son zamanlarda İsrail medyasında üst düzey siyasi yetkililerin basına verdiği demeçlerde şöyle ifadeler var. Türkiye bizim için İran'dan daha tehlikeli bir ülke olmaya başladı. Neden? Çünkü İsrail'in operasyonel hamlesini, operasyonel kapasitesini Suriye'de durdurabilme potansiyeli olan tek ülke Türkiye. Ve bundan da ciddi anlamda rahatsızlık duyuyorlar. Çünkü onlar Suriye'nin güneyinin tamamen askerden arındırılmış, Türkiye'nin hiçbir şekilde Güney Suriye'de bir etki alanı oluşturmasını istemeyen, mevcut yönetimin kendileri açısından şimdi ve gelecekte hiçbir şekilde tehdit oluşturacak bir güce kavuşmasını istemeyen, eğer olabiliyorsa sahilde, işte güneyde Durziler, sahil bölgelerinde Nusayriler, kuzeyde de Kürtler üzerinden federatif bir Suriye'nin kendileri açısından, kendi Grand İsrail, Büyük İsrail projesi açısından bir şey olarak, avantaj olarak görüyorlar. Ve tesadüf değil ki bu hem yukarıdaki Kürtler üzerinden, hem Nusayriler üzerinden, hem Durzilerin içerisindeki de belirli grupları Suriye sahasında bir Truva atı olarak kullanmak istiyorlar. Ve dolayısıyla ben Cumhurbaşkanı aslında ifadesinin direkt İsrail'e yönelik olduğunu düşünüyorum. İlk defa biz İsrail'le karşı karşıya gelme şeyi var, tehlikesi var Suriye sahasında. Bu bizim için de hem endişe verici hem de İsrail açısından da endişe verici. Neden bizim açımızdan endişe verici? Çünkü şunu net bir şekilde belirtmekte fayda var. İsrail, Amerika için İsrail çok önemli bir ülke. Amerikan dış politikasının, Orta Doğu'daki dış politikasının şekillenmesinde de İsrail'in çok büyük bir gücü var, etkisi var. Yani Siyonist lobinin çok ciddi bir etkisi var. Yani bugün hala 2018'lerden, 2019'lardan itibaren Amerika Suriye'den çekildi mi, çekilecek mi tartışması bugüne kadar devam ediyorsa ve hala bu çekilme gerçekleşmiyorsa İsrail'in baskısını ve etkisi sayesindedir. Hala Amerikalılar oradan çekilmiyor. Yani mesela Trump ilk döneminde de bunu ifade etti. Biz çekileceğiz. Şimdi ikinci döneminde hala 3 aydır bunu ifade ediyor.
Şimdi bu ciddiye alalım mı bu çekilmeyi, yoksa bu